Mayer hocam merhabalar. Sizi internette gezerken buldum. Ritüellerinizi birkaç tanesini yaptım. E, yorumlarımı da yazdım altlarına. Hocam bana yardımcı olmanızı istiyorum. Ben yıllardır, yıllardır uğraşıyorum hocam. Bir çaresini bulamadım. Hep bir şeyler yaptılar ama alamadılar üzerimizden. Sıkıntılarımız çok hocam. Eğer yardımcı olursanız çok çok sevinirim hocam. Durumum çok yok. Yani çok cüzi miktarda verebilirim size ücret. Eğer bana yardımcı olursanız size minnettar olurum hocam. Şu an yatak odamdayım. Ee, buranın dağınıklığını kesinlikle toparlayamıyoruz hocam. Hiçbir şey yapamıyoruz. Elimiz gitmiyor. Diğer odaları yapabiliyoruz biraz ama bu, burayı kesinlikle yapamıyoruz hocam. Hiçbir şekilde toparlayamıyoruz hocam. Hiçbir şekilde toparlayamıyoruz. Elimiz gitmiyor. Bana yardımcı olabilirseniz çok sevinirim hocam. Allah razı olsun. Önce Rabbim izniyle sizden istiyorum. Önce Rabbim. Bana yardımcı olursanız sevinirim hocam. İyi günler hocam. Allah'a emanet olun.